Evet. Murat Han bana şaka yapar da ben ona yapmaz mıyım şaka? Acılı brownie şakası yapacağız. Evet. Buradan içine sürüyoruz. Bu kadar yeter. Bunu Murat Han'a yedireceğim, o bilgisayarın başında. Görecek o. Evet. Murat Han bana bir şaka yapardı, ben ona yapmam mı? Murat Han bilgisayarda oturuyor. Şimdi ona bir şaka hazırlayacağım. Acılı brownie şakası hazırlayacağım. Zaten anlamasın diye mutfakta açarken sürmüştüm ben. Şurada sürmüştüm zaten. Şimdi götürüyorum, bakalım ne olacak. Murat Han bir tane brownie kaldı ya, öbürlerinin bir senin olsun. Sana.
Gazoz getirmeyi unutmuşsun kardeşim.
Tamam, bir dakika.
Allah Allah, bir tadı değişik ama.
<laughs> Yakalandım ama. <laughs>